Cebinde kaç para harçlık var?
Abi göstereyim mi?
Göster, şaşırt bizi.
Evet. üç üç yıldır bu okuldayım.
Telefonlu.
Aynı okuldayım. Şu an dördüncü yılım. Kantinden en fazla su aldım abi.
Kaç yaşındasın?
En fazla su aldım. on yedi yaşındayım.
on yedi yaşındasın.
Üniversiteye hazırlanıyorum.
Türkiye'nin yakın geleceğinden ümidin var mı?
Türkiye'nin yakın geleceği en fazla biz olabiliriz. Eğer gençleri böyle soğutursanız emin olun hiçbir şey olmayacak.
Sizi soğutan nedir kardeşim ülkeden?
Bizi soğutan enflasyon abi, bizi soğutan bu ilgisizlik. Eğitime bu kadar ilgi verdiğinizi trilyon dolarlar veriyorsunuz, bütçe ayırıyorsunuz. Ama bir önceki yıla kıyasladığınızda enflasyona hiçbir şekilde geçen yılın parası dahi etmiyor. E buna göre siz geçen sene on milyon dolar vermişsiniz. Bu sene bir trilyon, bir trilyon vermişsiniz. Geçen seneyle bu bir trilyon, trilyon eşit. Niye? Paramız değer, değersizleşiyor.
Bir ay boyunca kitaba ayırdığım para kaç para?
iki bin dört yüz lira.
Bir ay boyunca.
Neredeyse.
Evet.
Yani bir üniversite öğrencisi için gerçekten çok pahalı. Çünkü bunun testi var, denemesi var.
Ailen bunun için sana bütçe ayırabiliyor mu yeterince?
Abi ben zaten bütçe ayırsaydım dershanede okumuyorum şu an. Devletin kendi ders, dershanesindeyim.
Ha evet. Bu etüt tarzı.
Evet. Hani gitsem dershaneye giderdim.
Ne olmak istiyorsun?
Ben subay olmak istiyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Ben rica ederim.
İnşallah şanlı bir subay oluruz.
İnşallah abi.
Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür, teşekkür ederiz. Vallahi alamıyor diyorlar, almışsınız.
Vallahi aldım abi. İmkanlarımı zorladım aldım.
Zorladın. Nedir imkanlar?
Tabii. İmkanları abi herkesin kendine göre imkanı olur bu dünyada.
Evet.
Ee, abim bin lira kalır, ben iki yüzlük alırım.
Evet.
Abim benden daha çok çalışır, ben az çalışırım. Doğru mu kral?
Evet.
Şimdi herkes çalışmasına göre imkanlarını sağlar abi. Şimdi eğer siyaset soruyorsan ben sana soruyorum şu an abi. Sen ne düşünüyorsun?
Ben mi?
Sen ne düşünüyorsun abi?
Son dört ayda inanılmaz derecede masraflarım arttı.
dört ayda değil. Son beş senedir bu olay var zaten.
Evet.
dört ayda değil. Şu an herkes geçim sıkıntısı çekiyor abi. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Herkes alacağını alamıyor, vereceğini veremiyor. Doğru mu? Neden abi bu?
Neden?
İmkansızlıktan neden olacak abi?
Buradan kurtuluşun yolu var mı?
Kurtuluşun yolu şu. Kim gelse herkes çalacak abi. Ben gelsem ben de çalacağım. Niye?
Fransa'da herkes çalıyor mu? İsviçre'de çalıyor mu?
Abi şimdi şöyle Fransa'nın bak, sen dış ülkeye bakıyorsun insanlara değer veriyor.
Adamlar Hristiyan.
Anladın mı abi?
Evet.
Dış ülkenin insanı çalışmayan insanı da şu an para veriyor. Doğru mu abi?
Evet.
Emekli yapıyor.
Evet.
Senin ülkende böyle bir şey var mı? Kim gelecek yapacak bana söyle. Başa kim gelirse gelsin yapmayacak abi. Şu an herkes şu an dayısı olan yaşıyor bu dünyada.
Peygamber
Anladın mı abi?
Evet.
Dayısı olan yaşıyor sebep şu. Kimin torpili varsa o yaşıyor bu dünyada abi. Anladın mı? Şöyle abi. Bakıyorum şu anki siyasetlere. Ben hiçbir siyaset etmiyorum şu an. Verdiğim yerler de vardı. Vermiyorum artık. M H P'ye verdim. Ben ülkücüyüm abi. Afyonluyum ben. Ama bakıyorum şu an abi. Ben de başa gelsem şöyle bakıyorum sağıma soluma. Herkes yandaşını tutacak. Doğru mu usta? Kral yanlışlığım var mı?
Bahçeli e, İsrail'e yirmi dört saat süre verdi. Süre doldu bir ülkücü olarak.
Vallahi ben de herkese süre veriyorum abi. Kimse uygulamıyor. Herkes herkes süreyi veriyor abi. Ben de uygulamıyorum vallahi.
Versin abi, free versin, önemli değil.
Hatta Bahçeli ben dedi milletim isterse ben de bizzat gidip savaşırım dedi.
Savaşır abi, doğru. Bir yanında gideriz onun.
Gider.
Abi nereye gidiyor?
Herkes gider abi.
Türk, Çinliler kaç senedir Türkmenleri katlediyor, gitmiyor da oraya mı gidecek?
Efendim? Efendim?
O dedim e, Suriye şeydir, Filistinlerden önce Türkmenler var. Bir önce gitsinler Türkmenleri kurtarsınlar, ondan sonra da şeye geçerler.
Çin'deki Uygur Türkleri.
Aynen. Adam mesela miting yapıyor, şeyin önünde, Çin Büyükelçiliğinin önünde onları eleştiriyor, onlara dağılın gidin diyor.
Evet.
Hani önce insan bir evinin yanındakilerin ihtiyaçlarını gidersin, ondan sonra diğerlerine de yardımcı olsan. Ha Kürtçeden bir laf vardır diyor, e, Cenab-ı Allah diyor evini doyur, ondan sonra hayrını gönder.
Eyvallah.
Az önce dedin ya Somali'ye yardım gönderin demiş. Önce evinin bütün ihtiyaçlarını göndereceksin, ondan sonra komşularından başlayacaksın. Ondan sonra herkese elinden geldikçe yardımda bulunacaksın. Bunu herkes biliyor.
Evet.
Ha şimdi bana diyeceksin geçiniyor musun? Doğrudur, geçiniyorum ama nasıl geçiniyorum?
Evet.
Yeri geliyor iki gün yatak, yatağa girmediğim oluyor. Ha gidiyor ya ben e, şeydir, özel bir şirkette çalışıyorum.
Ay, ne iş yapıyorsun?
Gece çalışıyorum sekiz saat. Oradan çıkıyorum sabah sekizden. Ek işe koşturuyorum, gidiyorum bir iki kamyon yük indiriyorum. Vaktim olsa gidip üç dört saat evde uyuyorum. Vaktim olmasa uyumuyorum. Evimde kira değil.
Çocuk var mı?
Çocuk, iki tane çocuğum var. Ee, daha küçük oldukları için, okula gitmedikleri için pek fazla bir masrafları yok. Birinin maması var. Ama büyük olmuş olsaydı onun şeyidir, servisidir, okul ihtiyaçlarıdır derken geçinemezdik. Ama işte dediğim gibi evim kira olmadığı için gayet iyi geçiniyoruz.
Sana umut veren siyasetçi kim?
Bana Allah'tan başka kimse umut vermiyor.
İlle bir siyasetçi umut verecek olsa kim verir?
Hiçbiri de vermiyor yani sana işin açıkçası. Ama diğer e, bundan otuz sene önceki siyasetçilere baktığın zaman bu kadar e, bunlar gibi yalaka ve yalancı değildirler. En azından görüşleri farklı olsa bile gene yeri geldi mi kol kola girip ülke için elinden geleni yapıyorlar.
Evet.
Öyle yani demek istiyorum.
Ben bir şey daha diyeceğim abi.
Tabii ki. Kamera var.
Mevlam bu dünyadaki bütün Müslümanlara yardımcısı olsun. Mevlam bu dünyaya e, Müslüman kardeşlerimize eziyet eden tüm e, Yahudi olsun, Ermeni olsun, kim olursa olsun Allah onları kahretsin abi. Mevlam Müslümanlarımıza yardım etsin. Eğer bir cihatsa, bir hilalse ben her türlü varım orada abi.
Evet.
Yeter ki Müslüman kardeşlerimiz eziyet görmesin abi. Ben bunun taraftarıyım. Filistin'deki kardeşlerimiz Allah yardımcısı olsun abi. Şu an gerçekten zor durumda. Biz şurada bir dakikada röportaj yapıyoruz. Belki orada beş bin kişi ölüyor.
Evet.
Gerçekten insanın canı yanıyor. Bak şu an tüylerim işe oldu abi. Ürperde. Ya, ya Rabbim onlara yar ve yardımcısı olsun abi.
Amin.
Yani ne cihat varsa ne şey varsa ben her daim hazırım abi. Hazır kıta ben buradayım. Her türlü giderim gelirim Allah'ın izniyle. Müslüman kardeşlerimizin yanında olurum abi. Şu an savaştasın ya, ben onlar için de savaşırım abi. Sonuçta devlet nedir abi? Şu an Osmanlı Devleti nedir abi? Hilal'in altında olan tüm Müslümanlar bir devlettir abi. Doğru mudur? Şu an dünyada bir buçuk milyar Müslüman var. Doğru mu abi? Dünyanın nüfusu sekiz milyar. Dörtte biri değil, altta biri Müslüman bunların. Doğru mu? Şu an bahsettiğimiz ülkeler abi Müslümanın yüzde biri değil. Doğru mudur? Ama tüm Müslümanlar yan yana gelse gerçekten abi dünyada hiç kimse hiçbir Müslüman eziyet edemez. Ben bu taraftardayım abi. Ee, son lafım da şu olsun abi benim.
Rabbim Müslümanlara yardım etsin. Abi her türlü devletimizin, milletimizin, bayrağımızın, ezanımızın yanındayım abi.
Bahçeli ile gider misin Filistin'e?
Abi Bahçeli değil, ben bütün Müslümanlarla giderim. Bahçeli diye bir şey yok abi. Müslüman, Müslümanla her yere gider abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Yani her türlü giderim abi.
Sokak röportajlarına böyle numara arıyorlar.
Bahçeli değil.
<laughs> Ver gönderelim diye numaranı. Bizim böyle bir şakamız yok.
Ee, abi benim numaraya gerek yok.
Ama iş
Zaten öyle bir şey oldum zaten biz gibi insanlar meydana çıkar.
meydandan gideriz diyor.
Aynen öyle abi.
Evet. O zaman meydandan otobüsler kalkarsa.
Numaraya gerek yok abi. Abi meydandan da kalkarsın. Nereden kalkarsa kalksın abi. Şu an gerçek Müslüman olan şu insana şurada herhangi bir yabancı bir insan şurada bayrağını kim ezdirir bana söyle abi. Şurada Türk bayrağını kim ezdirir? Ezdiren var mı burada? Bana bir konuşsun. Bayrağı ezdirecek biri var mı burada? Müslümanlıktır bu abi. Şu an yanlış anlama. Azerbaycan bayrağını getiriyor adam. Yakmaya çalışıyor. Ne yapıyoruz? Biz Türk olarak dur lan diyor, o bizim kardeşimiz. Herkes Müslümanın hepsi bizim kardeşimizdir abi. Doğru mu kral?
Evet.
Bizim hiçbir ülkenin bayrağıyla bir
He. İşimiz yok. Ama Müslüman olan bütün devletlerin bayrağı bizim bayrağımızdır abi.
herkes ülkenin bayrağı gösterilerek yapılmaz.
Zaten Osmanlı İmparatorluğu böyle kurulmuş. Türkiye olarak bakmayacaksın bunu, Müslüman olarak bakacaksın abi. Peygamber Efendimiz'in şeyi verdiğin abi örnek neydi? Daha demin bir hadisi Türklere değil, Müslümanlara. Müslüman olan, çatı altında yalan insanlaradır. O yüzden abicim şu anki mesele bütün Müslümanların yanındayım abi ben.
Teşekkür.
Türkiye Rojava'ya bomba atıyor, bunu biliyorsunuz. Bu konu hakkında.
Vallahi bilmiyorum.
Şimdi orada küçük çocuklar ölüyor.
Bilmiyorum.
Küçük çocuklar hani şey yani Kürt değil yani normal o şeyle anlam söylemedim.
Evet.
Anladın sen. Yani küçük çocuklar ölüyor, siviller de ölüyor.
Ben kardeşim hiçbir çocuk ölmesin bu dünyada ya.
İşte ben de sana diyorum ki Türkiye diyorum hani sen diyorsun ya bir insana katletini Allah belasını versin.
Şimdi
Demek ki
belasını versin demedim. Tüm Müslümanların Allah yardımcısı olsun dedim. Doğru mudur kral? Ben belasını versin lafını kullanma.
hani Yahudiler olsun, Ermeniler olsun Allah onların belasını versin gibi bir, bir şey kullandın sanki.
Niye biliyor musun? Demedim. Onlar kahretsin dedim. Kahretsin.
Tamam kahretsin belasını versin. Aynı şey zaten. Peki tamam da hani bu e, Rojava'da hani şimdi şey oluyor. Küçük çocuklar da ölüyor. Onlar da arada kaynıyor. E şimdi Allah da bizim belamızı verir yani. Böyle düşünüyor.
Şöyle diyeyim ben sana. Şimdi sen katletmiyorsun o Türkleri.
Doğru değil mi?
Senin bahsettiğin Yahudi ile Ermeni.
Evet.
Tamam da Rojava.
Senin bahsettiğin Yahudi ile Ermeni. Sen şu an Türksün, Müslümansın.
Abi Kürdistan tamam mı?
Hiçbir Yahudi Müslüman gördün mü?
Tamam mı? Rojava'daki şey mi? Yahudi mi?
Ne kim?
Rojava'daki Kürt.
Araştır bakalım kim onlar? Kim?
Tamam kim? İnternetim şu an yok.
Kardeşim benim şu an bahsettiğin olayı Müslüman Müslümanı katletmiyor. Sen bana öyle verdiğin örnek şu. Ermeni
Ya Yahudi de olsa Ermeni de olsa çocuklar ölmesin.
ölmesin. Ha. Dünyada çocuklar ölmesin.
İşte ben de onu diyorum. İşte yani bunun ırk, ırkı, milli falan hiçbir şey yok.
Ha. Kardeşim şu an kim savaş çıkartıyor? Bak şu an şöyle düşün bak kardeşim.
Yok şu an ben
Abi gerçekten bir şey diyeyim mi? Bu dünyada hangi lider olursa olsun onların işi zor abi. Niye biliyor musun abi? Şöyle bakıyorum çerçeve. Abi adam on kişi idare edemiyor. Ediyor mu abi? Sana soruyorum. on kişi bir yerde idare edemiyor. Bak şu an kardeşimle biz duruyoruz. Biz iki kardeş ne yapıyoruz abi? İki kardeş şu durduğumuz yerde bir şeyin tartışmasını yapıyoruz. Sen bir lider olsun. Nasıl idare edeceksin ya bu dünyayı?
Abi bu şimdi şöyle bir şey var. Tartışma kötü bir şey değil. Aslında tartışma çok güzel bir şey ama bizim milletimiz bunu çok abartıyor.
Bak kesinlikle kesinlikle.
Ve yani so- çok saçma sapan yerlere götürüyor.
Peki kardeşim sana sorum şu.
Tabii.
İçeride biliyorsun birçok Kürdün sempati beslediği bir lider var.
Tamam biliyoruz.
Ee, ama siyasi e, hayatını bitirdi. Dedi ki ben aktif siyasi bitiriyorum dedi. Demirtaş. Ne düşünüyorsun Demirtaş hakkında?
Şimdi abi bence yani Demirtaş'ın kullandığı kelimeler tamam biraz e, duydum. Onlar bence yanlış ama sonradan tabii özrünü diledi. Ama e, yani çoğu siyasetçi ya da çoğu kişi hakkından duyduğum şu. Dürüst birisi diyorlar. Ama işte bence o adamın H D P'nin değil de başka bir parti olarak e, olması ve o, o sözleri kullanmaması gerekliydi.
Evet. Ne kullanmıştı? Heykel meselesi var.
E, işte, işte heykel meselesi var bir de, de işte Türk askerini P K K tükürüğüyle boğar falan bir, öyle bir şey kullanmıştı. O, onları çok yanlış. Onları kullanmasa bence iyi olurdu.
Sen nerelisin?
Ben Sivaslıyım abi. Ben Türk ben Türk'üm bu arada.
Tamam kardeşim doğru. Ben Afyonluyum. Ülkücüyüm mesela.
Yok.
Öyle diyelim. Türk'üm, ülkücüyüm kardeşim.
Yani biz, bizim de kanımız var az çok da.
Hepimiz öyleyiz. Şimdi kardeşim benim şöyle toparlayalım. Ee, eğer bir hani diyorlar ya abi kızıl elma. Eğer eğer Müslümanların nereye kadar ilerleyebileceği bir yer nokta varsa ben şahsım olarak orada varım. Nasıl varım biliyor musun? Ülkücü olarak da değil, bir Müslüman olarak varım kardeşim benim. Diğer dünyada şu an her yerde her savaş oluyor. Şu an hedef biziz. Hedef Türkiye. Tamam mı? Gerçekten bu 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 ülkeyi de idare etmek çok zor.
Eyvallah.
Abi zor.
Gerçekten zor.